Arkadaşlar bugün de Thor'un yetmiş level ve seksen level arasındaki farkına bakacağız. Yani e, her iki levelde ne kadar etkili olduğuna bakacağız. Bakalım e, ne kadarlık bir fark olacak. Çünkü daha önce de arkadaşlar e, bu tarz videolar yapmıştım bildiğiniz üzere. Moon Knight ve Iron Man için yapmıştım ve ikisinde de bayağı bir fark etmişti e, yetmiş level ve seksen level arasında. Thor'da da aynı şey olacak mı merak ediyorum. O yüzden bir bir Thor'u da e, bu açıdan test etmek istiyorum. Şimdi ilk olarak arkadaşlar yetmiş level haliyle test edeceğiz. Daha sonra seksen levele atıp bir de seksen level haline bakacağız. Bakalım ne kadar etkili olacak. Şimdi bir e, Knull'dan başlayalım. Bir bakalım Knull'u ne kadar sürede tamamlayabileceğiz. Arkadaşlar Knull'un on dördüncü seviyesine girdim. E, bayağı da yüksek bir seviye. E, ancak arkadaşlar otuz bara kadar test edeceğiz. Şöyle evet bir rotasyon uygulayalım. Yalnız e, üçe basamadım. <laughs> Basmaya çalıştım ama e, evet bir, bir, bir miktar şey oldu. Sorun yok. Güzel. Ee, dediğim gibi on dördüncü seviyede girdik. otuz bara kadar ilerleyeceğiz arkadaşlar. Yeterli olur diye düşünüyorum. Daha sonrasında bir de Mephisto'da deneriz. Şöyle evet bayağı bir sersem yedim. Evet şurada hasarımızı kaçıracağız arkadaşlar. Ee, biraz yavaş kaldım o konuda. Aslında kategori üç yeteneğini de biraz daha dikkatli kullanabilirim diye düşünüyorum da. Evet, şurada iyi bir hasar verebilmemiz lazım. Güzel. Çok güzel. Burada güzel bir hasar vermemiz lazım. Evet. Şöyle biraz kaçacağım şu fırtınalardan. Kaçsam da yakalanıyorum. Güzel. Arkadaşlar üç dakika. üç dakika otuz sekiz saniye gibi bir süremiz kaldı. Ee, bunu da notumu aldım kenara. Ee, bunun notunda. Bir de Mephisto'da test edelim bakalım. Mephisto'da ne kadar etkiliymiş. Evet arkadaşlar Mephisto'nun da dokuzuncu seviyesine girdim. Bir de burada bakalım karaktere. Şöyle gene başta başlayacağım. Güzel. Arkadaşlar Thor'u kullanması biraz çetrefilli. Yani Iron Man ve e, Moon Knight'tan biraz daha zor olduğunu söyleyebilirim. E, özellikle beşinci yeteneği bayağı kafa karıştırıcı olabiliyor. Evet burada öf, öfke, e, öfkenin hasarı devreye girmedi arkadaşlar. Bu bayağı problem.
Neden bilmiyorum ama evet şu anda girdi. Artık geçebilmemiz lazım. Aa, çok ilginç. Gerçi arkadaşlar e, Mephisto'nun elemental hasarlara karşı direnci var. O da ayrı bir mevzu ama ama e, burada dediğim gibi öfkenin hasar artışı devreye girmediği için e, biraz beklemek zorunda kaldık. Evet. Anca atlayabildik. Sorun yok. Devam edelim. Evet ama burada beşinci yeteneğimi bekleyeceğim. Evet şurada hemen basmam lazım. Hasar kaçırmamak için. İlk iki barda test edeceğim arkadaşlar bu arada. Onun da bilgisini vereyim. Ee, son son kısmı e, oynamaya niyetli değilim açıkçası, çok uzatmamak için. Evet, tam şurada. Evet şurada artık bitirirsek güzel olur. Hadi evet. Arkadaşlar üç dakika kırk saniye gibi bir süremiz de Mephisto'da kaldı. Şimdi girelim bu karakteri seksene atalım. Şöyle başlayalım. Ee, ilk olarak biraz titan bileşen harcayacağım. Geri kalanını boyut özünden harcarım diye düşünüyorum. Ee, evet yirmi biyomet, e, Thor biyometri varmış. Onu kullanalım. Başka ne kullanabiliriz? Ee, lazım olmayan ne var bana? Bazı karakterlerin kostüm kostümlerini hala atmaya devam ediyorum arkadaşlar. O yüzden o biyometrikleri harcamamaya çalışıyorum. Şöyle devam edelim. Biraz daha titan bileşen paketi harcayalım. Ee, yani mesela arkadaşlar şu yukarıdaki biyometrikleri de bilerek elimde tutuyorum. İleride bir güncelleme gelirse eğer e, kostümlerini hızlı bir şekilde atabileyim diye. Ee, devam edelim. Şöyle yetmiş dört oldu. Artık boyut özünden gidelim biraz da. Yine seviye atlandı diyelim. Şöyle evet. Black Widow kullanalım biraz. Iron Man güzel. Yine fullendi. Tekrar boyut özünü kullanacağım. Evet. Elektra kullanabiliriz. Captain Marvel, Gilgamesh bunlar işimi görür. Ve sonuncuyu da bakalım. Evet bin yüz diyormuş. Sanırım biraz titan bileşen paketi, biraz boyut özü kullanacağım arkadaşlar. Daha dengeli olması açısından. Şöyle bir yüzde elliye kadar bundan, geri kalanı şundan kullanabiliriz. Evet. Güzel. Bu da seksen leveldi. Şimdi şöyle tekrar ineceğim. Luke Cage kullanalım. Bishop kullanabiliriz. Kingpin işime yaramıyor. Blade gene şu anda işime yaramıyor. Evet. Güzel. seksene attık. Şöyle aktiviteler diyelim.
Evet, bir saniye. Arkadaşlar ee, bir artefakt takmayacağım. Gerçi yetmiş level seksen level karşılaştırması yaptığımız için. Ama yeteneklerini bassam mı diye düşünüyorum açıkçası. Hani şu anda üç dört yeteneğini falan basabiliriz aslında ama. Ama arkadaşlar biz direkt bence seksen level ile yetmiş level karşılaştırmasını görelim. Hiç yetenekleri bence araya katmayalım ki aradaki farkı görebilelim. Çünkü yetenekleri de araya katarsak bu sefer daha büyük fark oluşur diye düşünüyorum. O yüzden hiç yetenekleri araya katmayacağım. E, yetenekleri daha sonra bu videodan sonra basıp e, bu karakteri bir de Dormammu'da denemeyi düşünüyorum. Dormammu videosu da gelir zaten. Şimdi bir de gidelim bu karakteri seksen level haliyle test edelim. Evet, tekrardan on dördüncü seviye Null'a girdim. Bakalım ne kadar fark yaratacak. Evet, üçe gene basamadım arkadaşlar. Bu, <laughs> bu problemi hep yaşıyorum. Ee, evet, şurada kafese yakalandık. üçe gene basamadım. Ee, o, o biraz problem yaratıyor açıkçası. Tekrar. Evet, burada, burada hasarım çok erken devreye girdi. Biraz kaçırabilirim. Sorun yok. Evet, kafese yakalanacağım. Müttefik kahramanlarım sağ olsun tam saldıracak vakit vakti buldukları için. Ve bayağı iyi. Arkadaşlar dört dakika on yedi saniye gibi bir süremiz Null'da kaldı. Bir de Mephisto'da test edelim. Evet, Mephisto'ya da girdim. Şöyle başlayalım. Evet, burada biraz gene erken girdi hasarım devreye. Aslında üç yapıp daha sonrasında mı beş yapsam diye düşünüyorum da. O zaman da üçteki buff'ları kaybediyoruz işte, o da ayrı bir problem. Şurada kategori üç yeteneğini kullanmayacağım. Evet, biter diye düşünmüştüm zaten. Ama burada şöyle biraz bekleyeceğim. Evet. Bayağı güzel. Arkadaşlar dört dakika yirmi dokuz saniye gibi bir sürede Mephisto'da kaldı. E, Mephisto'nun henüz daha sonraki aşamalarını aç- açamadım arkadaşlar. Şöyle bir durum var, göstereyim onu da. Aktivite kısmında işte e, Iron Fist istiyor. E, bir sonraki bölümü açabilmek için ve ben Iron Fist'in potansiyelini yakın zamanda açtım. E, o yüzden yani bir görev hala duruyor. İki gün sonra açabileceğim zaten en erken vakitte. E, açtıktan sonra tabii ki Mephisto'nun daha ileriki seviyelerinde de bu tür karakterleri test ederiz ama dediğim gibi bunu açana kadar maalesef Mephisto'nun dokuzuncu seviyesiyle yetinmek zorundayız. Evet, şimdi arkadaşlar sonuçları tekrardan söyleyeceğim. E, varın bir karara, yani bir karara siz varın. E, şimdi arkadaşlar yetmiş level haliyle on dördüncü seviye Null'da üç dakika otuz sekiz saniyemiz kaldı.
seksen level haliyle on dördüncü seviye Knull'da dört dakika on yedi saniye gibi bir süremiz kaldı. Yani arada yirmi iki, otuz iki, otuz dokuz saniye gibi bir fark var ki aslında gayet e, ciddi bir fark da diyebilirim. Az gibi görünebilir ama e, uzun vadede, yani tamamen oynasaydım arada bir, bir buçuk dakika, belki iki dakika fark olacaktı. E, ben biraz daha kısa oynadığım için bu kadar az, az gibi görünüyor fark ama aslında fark büyük. Mephisto'da ise arkadaşlar dokuzuncu seviye Mephisto'da yetmiş level Thor'la üç dakika kırk saniyemiz kaldı. E, seksen levelde ise dört dakika yirmi dokuz saniye gibi bir süremiz kaldı. Yani arada kırk dokuz saniyelik bir fark var. Ee, ki dediğim gibi daha da uzatsaydım, yani bütün tamamını oynasaydım Mephisto'nun aradaki fark daha büyük olurdu. Ve arkadaşlar bu e, pek çok yerde de fark eder. Yani Dormammu'da falan da fark eder kullandığınız zaman. Onu da belirteyim. Peki ben bu süreleri e, yani bu hasarları işte kalan süreye de nasıl elde ettim? Yani nasıl bir gelişimle elde ettim? Biraz gelişimden bahsedelim. Geçenki videoda bahsetmiştim ama Ee, bir tekrardan bahsedeyim. Arkadaşlar kostüm destansı, e, kostüm özelliklerini şu şekilde getirdim ama dediğim gibi ihtiyaç duyduğunuz özelliğe göre bunları değiştirebilirsiniz. Özel ekipman olarak öfke taktım. Aslında yargı da güzel olur ama ben öfkeyi bir tık daha tavsiye ederim. Çünkü Dormammu'da, e, Dormammu'daki en önemli C T P öfke diyebilirim. Artefakt olarak henüz bir şey takmadım ama kendi artefaktını e, alıp takmayı düşünüyorum süper moddan. E, I S O sekizlerini fulllemişim, aşırı yükleme getirmişim. Siz kızgın halkın gücü ya da kartalın gözü de tercih edebilirsiniz. Üçü de uygun. E, türünü altıya kadar basmışım arkadaşlar. Yetenekleri henüz altıncı seviyede. Hatta şöyle beraber basalım. Evet. Şu son üç yeteneğini basmamız yeterli olur arkadaşlar. E, ilk ikisini basmayacağım çünkü çok sık kullanmıyoruz. Ee, bu şekilde daha sonra ben bunu Dormammu'da da test ederim diye düşünüyorum. Ee, karakter ekipmanı kısmına baktığımız zaman Odin Urusu yok. Ee, çifter saldırı taktım. Ee, bunun dışındaki diğer I S O'larda işte gerekli duyduğum, e, gerek duyduğum özellikleri fulllemek için bazı I S O'lar takmışım. E, detay kısmına baktığım zaman da arkadaşlar gerekli P V özelliklerinin full olduğunu görebiliyoruz. Öfke taktığım için de kaçınmasını ayrıyetten fulllemişim. Aslında arkadaşlar baktığımız zaman değerler bayağı bir aşmış. E, ama ben bu şey, em, bu uruları daha önceden takmıştım. Biraz e, eskiden takmıştım. Hani yeni kart değerlerimle artık bunlara ihtiyacım yok pek çoğuna ama ama e, tabii ki değiştirmedim arkadaşlar. Değiştirmekle falan hiç uğraşmayacağım. E, bu şekilde bir gelişimi var yani Thor'un. E, bunun da bilgisini vereyim. Evet arkadaşlar, ne düşündünüz yorumlarda belirtin. Sizce seksen level ile yetmiş level arasında çok fark var mı? Sizce kasmaya değer mi? Bunu da yorumlara yazın. Bu karakterin Iron Man'le Ee, Iron Man'le karşılaştırdığım ya da Moon Knight'la karşılaştırdığım bir videosu gelebilir. Dormammu videosunu zaten çekmeyi düşünüyorum. O da gelecek. Ee, onun da bilgisini vereyim. Evet, tekrar görüşmek üzere millet. Bay bay.